Osman Yılmaz, İzmir'e 85 yıllarında geldim. Bu sektöre yaklaşık bir 35-36 yıl oldu. Bu sektörü severek, isteyerek, insanlara memnun ettiğini anladığın zaman bu mesleği seçtim. Herkesten aldığım ilgi ve sevgi ve saygıya göre bu işe devam ettiriyorum. Mutluyum yani. Güzel bir iş yapıyorum. Herkesi mutlu etmek, hele bu şekilde bu mesleği kolay değil. Memnun oldukça insanın işini daha çok güzel severek yapıyor yani, öyle diyelim. Bu sektörde en önemli olan nokta milleti memnun ettiğin kadar işi sağlam yapmak. Sağlam yaptığın için işi müşteri seni bugün babasının mezarını yaptırıyor. Yaklaşık bir 20-30 senede geçse, çok zaman da geçse bu zamanın devamında seni herhangi bir yakınları güzel iş yaptığın için buluyor. Yani işin en önemlisi hep kalitedir.